Sevgili iki bin yirmi beş A Y T tayfa, muhteşemsiniz. Biliyorum ki harika çalışmalar devam ediyor. Ama hocam hangi konular ne zaman çıktı, hangi konulara çalışacağım diyecek olanlar var. Dolayısıyla bu videoyu çekiyorum. iki bin yirmi beş T Y T videosu için de YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Muhteşem bir video oluyor. Serilerimizin devamı için lütfen like atmayı da unutmayınız sevgili arkadaşlarım. Şimdi iki bin yirmi beş A Y T tayfam için, yani sayısal tayfamdan bahsedeceğim ilk etapta. Sayısal tayfam, burayı iyi dinle. Gel matematik dersiyle başlayalım. A Y T iki bin yirmi beş matematik konularını sizler için bir konuşalım. Video uzun olmayacak sevgili arkadaşlarım. İyi dinleyin. S S almayı unutmayın. Ekran görüntüsü almayı unutmayın. Burada bizler için çok kıymetli konular mevcut. Temel kavramlar, sayı basamakları, bölme, bölünebilmeden tutun. EBOB, EKOK, türev, integrale bütün konular bizlerin karşısında olacak. Şimdi gelin hep birlikte soru dağılımlarını gördükten sonra, S S aldıktan sonra matematiklerin yıllara göre soru dağılımlarına hep birlikte bakalım. Bakın arkadaşlar, iki bin yirmi dörtte temel kavramlardan iki tane, basit eşitsizliklerden bir, sayı basamaklarından bir tane gelmiş. Ama görmüş olduğunuz gibi temel kavramlar sürekli soru geliyor. iki bin on sekizden beri soru geliyor. Dolayısıyla çalışmamızda fayda var. Kümeler ve kartezyen çarpımdan bahsediyor. Görüyorsunuz ki iki bin on sekiz dışında tüm senelerde birer tane de olsa soru gelmiş. Dolayısıyla kesinlikle çalışmamız gerekiyor. Mantıktan bahsedelim. Mantık sadece iki bin yirmide soru gelmemiş. Onun dışında yine aynı şekilde tüm senelerde soru gelmiş. Dolayısıyla kesinlikle çalışmamızın gerektiği konular bunlar sevgili arkadaşlarım. Diğerlerine de çalışıyoruz ama görmüş olduğun konulara ekstra çalışıyoruz. Devam edelim. Sayfa ikide devam var. Kıymetli dostlarım, bakın burada çok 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 önemli konular var. Bunlardan başında fonksiyonlar geliyor. Bakın her sene soru geliyor. Polinomlardan sadece bir sene soru gelmemiş. O da geçen sene iki bin yirmi dörtte. iki dereceden denklemler ve eşitsizlikler diyorum. Bakın görmüş olduğun gibi her sene soru geliyor sevgili arkadaşlarım. Sadece iki bin on dokuzda soru gelmemiş. Parabolde yine aynı şekilde bir sene soru gelmemiş. Onun dışında hepsine gelmiş. Dolayısıyla bizim için çok kıymetli. Ve ne var burada karşımızda? Permütasyon, kombinasyon, olasılık ve binomdan bahsediyorum sevgili arkadaşım. Kesinlikle çok önemli. Trigonometri bak her sene soru gelmiş. Hatta en son senelerde beşer soru gelmiş sevgili arkadaşlar. Çok kıymetli. Logaritma diyorum ve diziler diyorum. Aynı şekilde limit, türev, integralden soru geliyor. Ama biliyorsun ki bundan bir önceki senede soru gelmemişti. Dolayısıyla görmüş olduğun sarı konuların hepsini çalışman gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, burada zaten sadece karmaşık sayılardan soru gelmemiş ama soru gelmeyecek anlamına taşımıyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapıyorsun? Her konuya oturup güzelce çalışıyorsun. Matematikte net nettir. Kesinlikle çalışmanda fayda var. Gel şimdi A Y T iki bin yirmi beşte beklediğimiz geometri sorularından bahsedelim sevgili arkadaşlarım. Burayı S S alıyorsun. Temel kavramlardan tut. Üçgende açılar, doğruda açılar, dik üçgen ve yamuk ve çember analitiği ve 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 diye arttırabilir sevgili arkadaşlarım. Burayı S S alıyorsun ve seninle birlikte gel senelerine göre çıkmış sorularımıza bakalım. Kıymetli sevgili A Y T geometri şampiyonlarım, Arkadaşlarım iyi dinliyorsunuz burayı. Doğruda ve üçgenlerde açılardan iki bin yirmi dörtte bir, iki bin yirmi üçte iki, iki bin yirmi ikide bir tane soru gelmiş. İki tane senemiz var ki onlarda soru gelmemiş. Bunlar iki bin yirmi bir ve iki bin on dokuz seneleri. Sevgili arkadaşlar doğruda ve üçgende açılar bizler için kıymetli. Son senelerde soru gelmeyen özel üçgenlerden bahsedeceğim. Yüzeysel de olsa çalışmamızda fayda var ama dört sene sonunda bakarsın sürpriz bir soruyla bizleri karşılarlar. Açı ortay, kenar ortaylardan soru gelmiyor sevgili arkadaşlarım. Görmüş olduğun gibi ama bu senede bilinmezlik var. Üçgende alan benzerlikten bahsediyorum. Evet, sıkça soru gelmeyen konulardan ama bu sene ne olur bilinmez. Aynı şekilde bakın önemli olan konulara değinmek istiyorum. Çember ve daire derken sarıya boyamak istiyorum hatta. Çember ve daire derken her sene soru geliyor. Noktanın analitiği diyorum. Sadece üç sene soru gelmemiş. O da uzak üç seneler iki bin on yedi, on sekiz ve on dokuzdan bahsediyorum sevgili arkadaşlar. Son senelerde, son beş senede kesinlikle soru geldiğini görebiliyoruz. Doğrunun analitiği diyorum. Bakın iki bin yirmi üç dışında her sene soru gelmiş. Katı cisimler diyorum sevgili arkadaşlarım. Çok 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 önemli bir konum. Çemberin analitiği bizler için çok kıymetli. İstersen bunu da bu şekilde S S al ve çalışmalarına başla kıymetli sevgili dostum. Evet canlar ciğerler, iki bin yirmi beş fizik konularıyla karşındayım. Bakın maviyle çiziyorum ama yine de olsun. Vektörlerden iş güç enerji ikiye, Newton hareket yasalarından özel göreliklere, kara cisimlerin ışımasından paralel ve levhalar ve sığaya. Sevgili arkadaşlarım bizler için fizik konuları bu şekilde S S alıyorsun ve senelerine göre çıkmış sorulara hadi hep birlikte bir bakalım. Kıymetli dostlarım fizik soru dağılımları da iki sayfadan ibaret. Burayı bir S S al bakalım. İstersen de çizdikten sonra S S alırsan. Newton'un hareket yasalarından bahsedeceğim sevgili arkadaşlarım. Bak son üç senede soru gelmiş sevgili arkadaşlarım. Her sene soru gelenlerden iş, güç ve enerji. Bak görmüş olduğun gibi sadece iki bin yirmi iki ve iki bin on dokuz on sekizde soru gelmemiş. Onun dışında tüm senelerde soru gelmiş. Hatta sarıyla boyayayım ki kafan karışmasın. Sevgili arkadaşlar itme ve momentumdan bahsediyorum. Bakın son üç sene dersine soru gelmiş ve yine aynı özel konularımızdan manyetik alan ve manyetik kuvvet dediğimizde son dört senede her sene soru geliyor sevgili arkadaşlarım. Geliyorum ikinci sayfama. İndüksiyon, alternatif akım ve transformatörlerden bahsediyorum sevgili arkadaşlar. Her sene soru geliyor. Bakın bizler için çok kıymetli. Bunun dışında düzgün çembersel hareket son sene soru gelmemiş fakat onun dışında tüm senelerde soru gelmiş, önemli çiziyorum. Arkadaşlar basit harmonik hareketlerden her sene, dalga mekaniği ve elektromanyetik dalgalar dediğimizde yine her sene soru geliyor. Bunlar bizim için çok kıymetliler. Diğer derslerden de çalışmamıza kesinlikle fayda var sevgili arkadaşlarım. Al S S'ini ve hep birlikte çalışmaya fizik konuları başlayalım. Sevgili kıymetli A Y T iki bin yirmi beş tayfama kimya konularıyla devam etmek istiyorum. Sevgili arkadaşlar kimya biliminden gazlara, sıvı çözeltilerden organik kimyaya lütfen bunların hepsini bir S S alıyoruz. Daha sonrasında neye geçiyorum? Senelerine göre çıkmış sorulardan bahsedeceğim.
Kıymetli sevgili arkadaşlarım, bakın burada çok önemli konular var. Bunlardan bir tanesi modern atom teorisi. üç sene üst üste soru gelmiş. Gazlar her sene soru geliyor sevgili arkadaşlarım. Sıvı çözeltiler bakın her sene soru geliyor. Kimyasal tepkimelerde enerji her sene soru geliyor. Ve her sene soru gelen, sadece iki senede soru gelmeyen bir tane konum var. O da şu: kimyasal tepkimelerde hız sevgili arkadaşlar. Aynı şekilde iki sene soru gelmeyen ve bunun dışında tüm senelerde soru gelen kimyasal tepkimelerde denge çok çok önemli. Ve bununla birlikte asit baz dengesi sevgili arkadaşlar iki bin yirmi dörtte soru gelmiş. Ondan önce iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi ikide soru gelmemiş. Bununla birlikte iki bin on altı dışında tüm senelerde soru gelmiş sevgili arkadaşlar. Önemli iki konu var. Onlar da şu: kimya ve elektrik bizler için çok kıymetli. Organik kimya bizler için çok kıymetli. Arkadaşlarım bunu S S alıyorsun ve çalışmalarına hemen başlıyorsun. Evet, şimdi de geldim A Y T iki bin yirmi beş biyoloji konularına. Sevgili A Y T tayfam, iki bin yirmi beş tayfam, sizlerin çalışmalarını canı gönülden tebrik ediyorum. Bu derslerimiz bizler için çok kıymetli. Sinir sistemi, duyu organları, sindirim sistemi, solunum sistemi, fotosentez ve bitki biyolojisi dedik. Tüm konular bizler için çok kıymetli olabilir ama gel şimdi seninle birlikte iki bin yirmi beş için beklediğimiz ve buna nazaran her sene hangi konulardan soru gelmiş, hadi hep birlikte bir bakalım. Kıymetli dostlarım, on üç sorum var biyolojiden ve bununla birlikte önemli konuları hep birlikte bir işaretlemiş olalım. Sevgili arkadaşlar, bizler için çok kıymetli konular arasında sindirim sistemi var ve bununla birlikte gözden kaçırdığımızı düşünmeyin, endokrin sistem var. Sevgili arkadaşlar, bakın görmüş olduğunuz gibi iki bin yirmi iki dışında ve on sekiz dışında tüm senelerde soru gelmiş. Ama önemli bir konum var ki o da şu: solunum sistemi. Bakın her sene soru geliyor sevgili arkadaşlarım ve bununla birlikte dolaşım ve bağışıklık sistemi dediğimde de her sene soru geliyor. Bizler için çok kıymetli. Ve en önemli konulardan bir tanesi de şu: komite ve popülasyon ekolojisi dediğimde her sene neredeyse baktığınız zaman ikişer soru sevgili arkadaşlar bizleri bekliyor olacak. Genetik ve şifre, protein sentezi diyorum, bizim için çok kıymetli. Fotosentez ve kemosentez dediğimde de bizler için çok kıymetli bir konu ve bitki biyolojisi de bizler için çok kıymetli konular arasında sevgili arkadaşlar. Al S S'ini ve çalışmalara başla. Kıymetli dostlarım, eğer aklınızda takılan herhangi bir şey varsa lütfen bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Sevgili arkadaşlar, bu süreç çalışarak ve birbirimizle iletişim halinde olarak başarıya ulaşmamız bizler için çok kıymetli. Sevgili arkadaşlarım, Instagram üzerinden ya da YouTube yorumlar kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Kesinlikle elimizden geldiği kadar sizlere dönüş yapmış ya da yapmak istediğimizin farkında olun. Sevgili arkadaşlar, biz sizlerle ders çalışmayı çok seviyoruz. Siz de bizlere eşlik ederseniz başarı inşallah kaçınılmaz olacak sevgili arkadaşlarım. Sizden de bir isteğim var. Ekran görüntülerini aldıysanız lütfen sizlerden de bir like beklentimiz var. Sevgili arkadaşlar, bu konularımızı, bu videolarımızı ne kadar öğrencimizin karşısına çıkartırsak bizler de milletçe o kadar başarı elde etmiş olacağımızı düşünüyoruz sevgili arkadaşlarım. Her dersler içinde ayrı ayrı taktik videosu bizlerden istiyorsanız da bu videoya iki yüz like gelir mi diyorum, soru işareti bırakıyorum sevgili arkadaşlar. iki yüz like geldiğinden itibaren de elimizden geldiği sürece sizlere her ders için ayrı ayrı taktikler vermek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın.
Bu süreçte sağlık ve mentalinizi çok iyi korumanızı tavsiye ediyorum. Sizlerin başaracağını kesinlikle canı gönülden inanıyorum. Sevgili arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Hoşça ve sağlıkla kalın. Atabey'le kalın. Hoşça kalın.